Selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Baran'la beraber şey oynayacağız. Anam. <laughs> Survival oynayacağız. Hoş geldin Baran.
Merhaba. Hoş bulduk arkadaşlar.
Bugün normalde Efe benle Baran'la beraber çekecektik. Fakat Baran diyorum. Efe kapattı arkadaşlar. <laughs> Abi bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor. Şaka şaka. Kandırdım. Oğlum şuradaki yiyecekleri alakla. Arkadaşlar bayağı bir oyun... Ne oluyor lan?
<laughs> Saldır saldır saldır. Saldır saldır saldır.
Creeper gelsin ya. Creeper istiyorum.
Efe aramaya katıldı.
Ekle ek yavşak ek. Eklen. Heh. <laughs> Adamlar yemekleri sömürüyoruz bir de şerefsizlik yapıp ya. Neyse arkadaşlar şuraya git hemen.
Zümrüt. Zümrüte.
Git bakayım hemen şuraya. Ha. Ney?
Zümrüt diye bir tane zümrüte 32, 33 patates veriyor. Ha 26 patates istiyor bir zümrüte.
Aa. Bu arada beyler kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bakın sizler için güzel bir içerik çekiyoruz.
Evet abi. Her gün video atıyoruz yani.
İşte yani her gün hemen hemen her gün olmasa da. Yani hemen genellikle her gün video atıyoruz arkadaşlar. Genellikle.
Bir
Şuraya tohum ekleyeyim de bari. Baran gel o zaman. Kanka bir odun kıralım sen de o zaman. Bir odun kırmakla başlayalım. Ne dersin?
tane güzel bir madene inek.
Dur, zehirli patates ister misin? Zehirli patates.
Yok sen ya ama.
Dur at şunu çöpe ya. Dur.
Artık ben döndü.
Abi burası çöpümüz olsun. Gel bura çöp. Şöyle kır bakayım buraya. Heh. Şöyle arkadaşlar.
Ama ne sikeyim?
Lan oğlum onları niye atıyorsun? Heh.
Zümrüt attım yanlışlıkla.
<laughs> Ya. <laughs> Ya. Lan. Tamam hadi bunlar. Şu çürük eti de atıyorum. Evet arkadaşlar o zaman kanka bir odun kıralım seninle. Evet arkadaşlar biz bir Baran'la odun kırdıktan sonra geliyoruz. Evet arkadaşlar görüyorsunuz ben 26 tane odun topladım. Şimdi bunları kalsa çevireceğim. Şöyle hemen çevirelim arkadaşlar. Şöyle hemen hızlı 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 hızlı. Baran sen de bayağı topladın mı la odun?
30 tane. 30, 31.
31 mi? Tamam. 31 mi? Ne ara 31 tane topladın lan?
Dur. Aç bakayım. Tamam. Dur ama birazcık çubuk da yapalım. Bir dakika arkadaşlar, şu çubuk yapalım. Şöyle crafting table'ımızı yerleştirelim o zaman buraya. Şimdi şuradan hemen gidiyorum. Bir tane kılıç yapacağım bu arada. Kılıç lazım çünkü bize. Kılıç falan. Kılıç nerede yapacağız? Kılıç. Yo, daha uğraştıracaklar bunlar bizi ya. Heh, burada değil mi? Tamam, yeter bu kadar. Şimdi arkadaşlar şunları bir yerleştirelim. İlk önce şu odunlara gidelim. Şunları şu arkaya atalım şöyle. Şu patatesler kalsın. Şunu mesela niye gelip duruyor? Bak şu örümcek tozu. Örümcek gözü niye gelip duruyor onu anlamadım.
Ben tek
At şunu ha.
güzel.
Efendim.
Güzel. Tek bir tane mirasımız var. Bir tane zümrüt.
İyi lan iyi.
Ne değerli zümrüt. <laughs> Bir tane
Kanka şu elini biraz mikrofondan çeksene.
elim çekti şu an mikrofonda.
Ha tamam, böyle sesin daha yoksa gidiyor da sesin öyle. Şöyle arkadaşlar devam ediyoruz. Şunları şöyle arkaya yerleştirdik. Hatta dur bir şey daha yapalım.
Mikrofon açalım mikrofon. Şey yapamam. Benim telefon ama telefon olduğu için elimi oraya koyuyorum.
Ha, dur. <laughs> Evet o zaman şu crafting table'da kıralım arkadaşlar. Şöyle kırdım. Artık madene mi gitsek, ne yapsak la? Sence?
Evet, madene gidelim. Dur ben şimdi alayım.
Dur burada maden var zaten. Şuradan birkaç tane taş kıralım arkadaşlar. Şuradan hızlıca. Atla bakayım. Aa bizim yemek var değil mi? Tamam yemeğimiz var. Bir an şaşırdım yemek yok diye de ha. Şuradaki şeyleri kıralım o zaman.
He.
Dur şuradaki kömürleri kıralım. Kömür bakırları falan toplayalım. Bak burada bir tane maden var gibi bir şey var. Dur. O zaman şu hemen kömürleri toplayıp geliyorum arkadaşlar.
Ben geliyorum hemen madene şu arkadayım.
Gel gel. Evet arkadaşlar görüyorsunuz bayağı bir kömür topladım. Şimdi şuradan birazcık da taş toplayacağım arkadaşlar. Kendime taş aletler yapacağım. Şöyle hemen.
Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Hemen geldim.
Gel bakalım gel. Şöyle kır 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 kır. Bir karnıma ağrı girdi lan, niye öyle oldu? Bir gaz gibi bir şey geldi neyse. Evet şuradan hemen. Heh. Şöyle. Heh. Bir dakika. Şimdi şunları şuraya atalım.
İlk baş bakırla mı?
He?
Bakırla mı başlasın? Bakırla mı başlasın? Bakırla, bakırla.
Ya öyle olacak zaten. Dur bakırları topla. Dur ben de şuradaki bakırı toplayayım bekle. Şurada bir bakır var gibi görünüyor. Evet şurada bir bakır var. Yok lan demirmiş lan. Demir var burada.
Şu ben kazmam, kendime taş kazma yapayım orada.
Dur ben de şuradaki bakırı toplayayım. Topla topla topla. İyi la bayağı şey, bayağı bakır çıkıyor. Şöyle toplayalım arkadaşlar.
Derinlere inek, derinlere inmek gerekiyor.
Derinde de mi inelim? Derinde de dedim konuşamıyorum. Hadi gel inelim. Burada bir derinlik yok mu la? Yokmuş.
Bir delik var, kara delik.
<laughs> Kara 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 delik. Lan yer yok. Gel gel şuradan çıkalım gel.
Efe
Kanka bir maden bulalım lan. Maden lazım bize.
Bak gezelim o tarafta koyunlar varmış.
Dur koyuna... Dur bir dakika kanka.
Şu dağda olabilir, dağın orada bir yerde.
O zaman arkadaşlar biz bir maden bulup geliyoruz.
Bak hocam bir tane maden buldum şimdi bakayım. Maden.
Maden buldum. Dur bir dakika, senin sesini azıcık daha açayım.
Yamuk yamuk maden. Maden hiç yamuk.
Ha. Evet arkadaşlar şimdi hemen gidiyoruz şuraya doğru. Neredesin Baran Topçu?
Bana doğru gel.
Geliyorum bekle.
Zombi çıktı. Zombi çıktı maden. Zombi çıktı.
Geliyorum.
Gel. Akşam oluyor ya, yatak almadım.
Abo hayata kalmadık değil mi lan biz? Has, ne yapacağız? Geri mi dönsek acaba?
Koş çabuk. Koş koş.
Gel lan geri dönelim. Gel harbi. Yoksa biteceğiz biz. Hatta madene gideceğimiz zaman yanımıza yatak alak lan.
Ne güzel oluyor ya. Akşam olunca zombi sıkıntı ya.
Vallahi. Lan koşamıyorum.
İskelet asılı. Yok, iskelet fena. Ama oğlum burada kocaman maden var lan. Abi şimdi oha.
Aa harbi lan burada maden var. Biz buna niye gitmiyoruz?
Aslas çok büyük ha, baktım ben demin.
Evet buna gidelim harbi. Burası iyi. Neyse ama gel zombiler geliyor. Kaç amına. Kaç kaç.
Kanka bana.
Lan oğlum köylüler kaçıyorlar.
Köylüleri hamile bırakacak onu.
Yat kanka hemen yatalım. O zaman arkadaşlar şimdiki videomuz sona gelelim. Birazdan yeni video gelecek. Umarım ben sizlere arkadaşlar. Bir sonraki video görüşmek üzere. Hoşçakalın dostlar. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar.